Muhtarım. Sizi tanıyalım muhtarım.
Benim adım Ebu Bekir. Soyadım da Özavcı. Ben Dilovası Orhangazi Mahalle Muhtarıyım. 94'te muhtar oldum. O şart, zor şartlarda güne ceyran yoktu, telekom yoktu, sıkıntılıdır. Allah razı olsun, ben her kapıya giderken geri boş gelemiyordum. Mette bir şey koparıp getiriyordum.
Evet.
Elimden geldi. Halka yaptım. Gene bugün halkın yanındayım.
Muhtarım, halk sizden çok memnun. Kaç dönemdir de muhtar oldunuz?
Ben 6 dönem, 7, 30 yıl oluyor. 7. döneme inşallah halkın sahasında yine devam ediyorum.
Evet. Şu anda birçok aday olacağı görülüyor.
Adayın ne kadar görürsüne yine takdir halkındır. İyiysem halk bana hiçbir zaman beni unutturmaz. Ben de halkı unutmuyorum.
Evet, her zaman kendinize güveniyorsunuz.
Herkes de hakkında ben illa olmam demiyorum.
Kendinize güveniyorsunuz yani muhtarım.
Evet. Halka güvenirim her daima. Halk yanındadır.
Başarılar dilerim.
Başarılar muhtarım.
Teşekkür ederim efendim.